Bugün ilk defa bir iş, işi gerçekleştiriyoruz. Hakikaten mutluyuz, gururluyuz. Amatör bir ligde böylesine güzel bir taraftarıyla EdroStore yapıyoruz. Bunu yaşıyoruz. Özellikle her zaman bize sıcaklığını, yakınlık hissettiren Sayın Belediye Başkanı Mehmet Ertaş'a sonsuz teşekkür ederim ben kendisine. Spora verdiği destekten dolayı şükranlarımı sunuyorum. Yönetim adıma, Edremit halkının adına. Arkadaşlar biliyorsunuz Stora bizim şeyimizdi, hayalimizdi. İlk defa bir şey yapıyoruz. Amatör ligde, artık amatör lig demiyorum. Profesyonel gibi düşünüyorum artık bu ligi. Her şeyimizle, stadımızla, taraftarımızla, halkımızla biz bu şeye sahip, güce sahibiz. Her zaman Edremitspor'un yanındayız. Hem belediye olarak hem taraftar olarak. Ben sonsuz teşekkür ederim.
Ben de böylesine anlamlı bir günde on onda, onuncu ayın onunda Edro Store'un açmanın mutluluğunu yaşıyorum. Edremit'te bir ilkleri başarmanın mutluluğunu sizlerle birlikte yaşıyorum. Evet, geçen yıl son maçta bir talihsizlik diyelim. Vardır bunda da bir hayır diyelim. Üçüncü ligde direkten döndük. Ama biz üçüncü lige çıkmış gibi kabul ediyorum. Birçok üçüncü lig takımının, profesyonel takımın başaramadığını ilk öncelikle taraftarımızla, yönetimimizle ve destekçilerimizle birlikte hepinizin gördüğü gibi e, profesyonel edasında bir yol haritası belirlemiş durumdayız kendimize. Stadımızla, sahamızla, tribünümüzle dört dörtlük bir şekilde, profesyonel bir şekilde Edremit sporumuz yol alıyor diye görüyorum ve bunun mutluluğunu yaşıyorum sizlerle birlikte.
Ben de bir teşekkür etmek istiyorum. Başta